Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalda bugün Chrome'un Windows 10'da donma veya yavaşlama sorunlarına çözüm göstereceğim. Windows 11'de de geçerli. Chrome'da 3 noktaya tıklayıp Ayarlar Sisteme gidin ve grafik hızlandırmayı kapatan kaydırıcıyı devre dışı bırakın. Eğer kapalıysa, uzantılara gidip Uzantıları Yönet kısmından tüm uzantıları kapatın. İşte bu da işe yaramazsa ayarları sıfırlaya gidip varsayılan ayarlara dönün. Chrome'un güncel olduğundan emin olun. Bunu 3 noktaya tıklayıp ayarlar, Chrome hakkında kısmından yapabilirsiniz. Burada güncelleme yapılacak sizinle idi. Beğenin, kanala abone olun. Hoşçakalın.